Neymiş neymiş. Baksana ne güzel var ya. Değil mi? Çok var bundan aşağıda.
Hı hı.
Altlardan silkeleye silkeleye gideceğim. Fazla yaklaşmayın. Kafanızı bu çizmeler kaymıyor. Bunlarla iyi olur inşallah.
Selam Yeniköy Tepesi'ne de bayağı vardı, topladı.
Ceviz vardır. Şey, kova falan getirin yenge.
He?
Kova getirin.
Getireceğim.
Şu altlardan silkele silkele gideceğim şimdi.
Buraları işte çerçeve bırakmıştım.
Bismillahirrahmanirrahim. Önce buraya silkeleyeceğim.
Buraları aldım.
Üzerine gelmesin. Dikkat et. Hazır mısınız? Çimenler de var. Yusuf önce aşağıya girmeyin.
Anne, bu ceviz mi? Bu ceviz mi?
Evet, şimdi birazdan kovalar dolarken de çekeriz. Biraz dikkat et.
Dur, dur.
Dikkat et, kaç oradan. Yusuf sen de kaç.
Evet. Tamam, yaptım. Dünya var.
Şimdi buna geçeceğiz. Şu açıklığa geçebilirsin. Açıklıktan yaparsan daha iyi olur. Diğer açıklıktan.
Arayayım. Yeah! Ceviz beni.
Yusuf. Yusuf altında durma, kafana gelecek.
Anne. Anne siyama derdi.
Gelir tabii, altında durma, sonra toplayacağız.
Anne ama tut adım acıdı. Hani ucu geldi şu an.
Şimdi o tarafa.
Öbür tarafa bir sürü döküyor ya.
Onları alacağız.
Aa, öbür tarafa.
Tamam.
Bak senin ağaçta ne işin var? Bak sen ağaca mı çıktın?
Evet.
Uy.
Başka nereden silkeleyebilirim?
Çok güzel. Buradakileri alayım mı? Nasıl? O gitti. Uy, burada bir şey.
Yusuf kafana gelmesin, çok acıtır.
Çok güzel. Basket at.
Şimdi şuna geçelim.
Zaten bizim önceliğimiz dışarı sarkıyor.
Benim
Dışarıyı toplayacağız.
Uy, yağmur yağdı öbür tarafa.
Ceviz yağmuru.
Aynen. Öbür tarafta mı? Burada mı? Baba oraya öbür taraf.
Şimdi yola geçeceğim oğlum. Sırayla gidiyoruz Yusuf.
Anne bana bak ne kadar topladım. Bakın ne kadar topladım. Heh. Koy.
Kabası dökülsün. Kalanlar sonra dökülür zaten zamanla. Kabasını bir alalım. Şimdi kovaları dolarken de ben çekerim sizi.
Gelsin. Bir sürü geldi. Anne, ceviz zamanı geldi mi? Ha, ceviz zamanı geldi mi?
Evet, onun için topluyoruz.
Oh, ceviz var. Mis gibi ceviz. Oh, mis gibi mis. Mis. Mis, mis. Mis gibi yiyeceğim herhalde. Ceviz gibi ceviz. Müşteri yedim de. <laughs> Müşteri yok. Arkadaşlar. Bu bam bam baba. Ha?
Topluyor mu? Aferin babaanne. Dikkat et şeye.
Tamam. Oh, mis gibi toplanıyor.
Cevizin altında yan değil falan varmış. Uyu.
Karalarını almayın olur mu?
Ne?
Karalarını.
Bu tara ne?
Siyah siyah olanları.
Bu?
Bak şu yeşilleri alabilirsin. Onu alabilirsin. Bak şunun gibi, bak şunun gibi olanları diyorum.
Dış taraf. Dış taraf şimdilik bitti.
Ha, onu onu.
Dış tarafa yapacağım.
Yeşilleri alabilir miyiz?
Hatice.
Yeşilleri al.
Devam ederiz toplarken. Selamünaleyküm değerli izleyenler. Ben Selami Erzurum, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Mısırımızı biçtik. Peşinde de boş vaktimiz kaldı çok şükür. Hemen e, şöyle bir çevireyim. Cevizimizi sirkeledik. Cevizi topluyoruz şu an. Şöyle bayağı bir sirkelendi, bayağı bir döküldü. Artık sonbahar iyiden iyiye kendini hissettirmeye başladı. Gerçi bugün aşırı bir sıcak vardı. Şöyle biçer gelecek dediler. Hemen köye geldik. Geliyorum çocuklar. Çocuklar da beni çağırıyor bu yol nereye gidiyor diye. Şakir abiler tırmık çekmişler cevizin dibine. Ben de az önce gördüğünüz gibi ağaca çıkıp sirkeledim. Hadi gidelim. Yürüyün bakalım.
Baba ben toplam üç binde gitti.
üç binde mi gideceksin? Bak bu yol nereye gidiyormuş.
Baba benim en fazla üç bin hiçim var.
Öyle mi?
Evet. Ay.
Sen de koş. Ben geliyorum arkanızdan, korkmayın. Burası hemen evimizin bahçesindeki altmış Ocak dediğimiz fındıklar. Şöyle görmüş olduğunuz yeri de bundan önceki video olması lazım. Mısırımızı biçerken video çekmiştik. O videoyu da izleyebilirsiniz tekrar eğer izlemediyseniz. Böyle güzel köy gezisi diyeyim ya da köyden kareler paylaşıyorum. Şurası zaten hemen meyveliğimiz. Elma toplarken de videomuz vardı. Evet değerli izleyenlerimiz, kanalıma e, abone olup izliyorsunuz. Teşekkür ederim. Abone, abone olmadan da izleyen değerli izleyenlerimiz abone olurlarsa daha çok mutlu olurum. Onu da söyleyeyim buradan. Şöyle. Burası Mehmet abi mısır ekmişti buraya. altmış dönüm mısır ekmiş o bu sene. altmış dönüme yakın. Buraya biçer gelince hemen devam edin çocuklar.
Şöyle. Gerçekten sakin. Çok dingin bir hava var şu an. Ben de iyice yorulmuşum. Hem biçerin peşinde koştuk. Hem de az önce ceviz beni bayağı yordu.
Baba, baba, baba.
Sirke. Efendim?
Bak, bunu hiç istiyor değil mi?
Evet, ben şu an bu videoyu yayınlayacağım oğlum.
Hı.
Şöyle
Ya arabaya, ben arabaya.
on bir buçuk dönüm tarlamızı biçtik. Orada bak biçerin izi var değil mi Yusuf?
Hani?
Baba, baba,
Bak bu.
Aa.
baba toplu saat.
Efendim?
Toplu saat.
Çok mu yumuşak?
Evet, toplayamadık.
Evet, yumuşak. Fazla da basma ama ayakkabın batmasın ki şimdi.
Bak.
Evet. Hadi gidelim bakalım şöyle.
Ben bizi.
Ama bisiklet kaldı orada.
Ben bizi.
Benim bisikletim var ama. Ben bir keresinde burada düşmüştüm.
Evet, traktörle burayı sürerken değil mi? Yine süreceğiz inşallah kızım.
Aa, düştüm.
Elmalarımızı topladık.
Ben öyle değil, sırt üstü düşmüştüm ben.
Sadece ekşi elmalar kaldı. E, havada karanlık olmaya başlıyor yavaş yavaş. Hadi gidelim mi? Gelin bakalım. Bak şu mısırı alalım buradan. Böyle kalanları da önceden tavuklarımız varken tavuklara veriyorduk mis gibi.
Ben
Şimdi tavuklar da yok. Yusuf, çamuru, çam, toprak mı alıyorsun?
Tavukların en güzel maması.
Hadi gel.
evet.
Ya
Baba eve götüreceğim.
Aa, hamur gibi değil mi? Oyun hamuru gibi.
Evet. Eve götüreceğim.
E, en güzel hali şu an.
Ben eve götüreceğim.
Hadi gel gidelim.
Ben beni
dağlar çok güzel görünüyor. Şu tarafta pes pembe oldu.
Gösterelim mi? Evet. Ne taraf?
ben ben
Taraf. Ama görünmüyor. Yoldan geçerken görünüyordu.
Evet. E, güneş batıyor. Battı hatta. Ezan okuyacak birazdan.
ben eve götüreyim mi bunu diğer oyun.
Götür.
Ama baba hatıra atayım.
Evet. Ya e, mısır tokalarından hatıra aldın zaten. Onları da bunu da mı hatıra yapacaksın?
Baba baba
Bekletebildiğin kadar beklet bakalım.
Bir şey söyleyeceğim. Şimdi size çok güzel bir izcilik ay, şeyi göstereceğim.
baba baba ben söylüyorum baba ben bunu yuvarlak yaptım sonra eve
Efendim. Bakayım, göster bir daha.
Dünyaya benzer o zaman.
eve eve götürdüm ve hatıra atayım misir makinesinin hatırası olacak.
Öyle mi? Tamam.
Evet, işinin işinin hatırası olacak.
Tamam. Hadi bakalım. Evet kıymetli izleyenler.
Kadar.
Ee,
Bir de oynayabilirim.
aynen oynayabilirsin.
Bir de sonra yapabilirim bak böyle delireceğim.
Aynen. Tamam bakalım.
İnsan bak insan yaptım.
Burada videomuzu bitirelim mi? Evet, bir daha onu da gösterelim, kapatalım hadi burada. İnsanın resmini de göster, kapatalım.
<laughs>
Hadi bakalım. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.